Selam gençler, Cagatay Tokoğlu ben, fizik öğretmeni. E, dinamik ünitemizin ilk videosuyla başlayalım. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz K L M N yolunun K noktasından ilk hızsız harekete başlayan bir cisim K L, L M ve M N yollarını eşit sürelerde alıyor. K L yolunun uzunluğu x bir, L M'ninki x iki, M'ninki x üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi sevgili gençler, biz burada sürtünmesiz bir eğik düzlem var. Buradan biz cismimizi serbest bıraktığımız zaman cismimiz burada G çarpı sinüs teta'lık bir ivmeyle ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Yani K L aralığında cismimizin hızı artacak. Hız artar. L M aralığında da cismimizin hızı artacaktır. Yalnız M'ye geldikten sonra yatay düzleme geldiği için ve sürtünme olmadığı için M N aralığında artık hızımızın değeri sabit olacaktır. Biz şimdi burada basitçe bir hız zaman grafiği çizersek arkadaşlar, şöyle üç e, durum içinde T, iki T ve üç T diyelim. Her birini eşit zamanda aldıkları için bu şekilde yazdım. Birinci aralıkta arkadaşlar hızını şöyle gösterelim. V'ye çıkartmış olsun. Sonra hızını bir V daha çıkartacak. İkinci aralıkta hızını ne yapacaktır arkadaşlar? iki V yapacaktır. Üçüncü aralıkta ise hızı sabit olacaktır. Şimdi niye V ve iki V dedik? Yani hız artışını niye eşit gösterdik arkadaşlar? Çünkü bize burada aynı rampada olduğunu gösteriyor ve aynı zamanda geçtiğini söylüyor. Şimdi hemen altta kalan alanları bulursak, şuraya ben x dersem arkadaşlar, burayı böyle parçaya ayırdığımda bakın şu şekilde buralarda x x olacaktır. Buraları da böyle parça ayırdığım zaman burası x, burası x. Şurayı da böldüğümde x ve x olacaktır. Bu durumda K L uzunluğu x bir, bir x kadar. L M uzunluğu iki x, işte x ikimiz bir, iki, üç x kadar. M N uzunluğu x üçümüz ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört x kadar oldu. Bu durumda bunları sıraladığımızda x üç yani M N büyük, x iki o da büyüktür, x bir olmalı. Cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şekildeki sistem serbest bırakıldığında hareketsiz kalmaktadır. Sistemin hareket edebilmesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir demiş. Şimdi hemen gösterelim. Burada bu cismimizin şöyle aşağı doğru bir ağırlığı var. G M diyelim. Sistem hareketsiz kaldığına göre arkadaşlar bunları etki eden sürtünme kuvvetleri var demek ki. Şuna F L, şuna da F K diyelim. Bu durumda arkadaşlar M cismimizin ağırlığı K'yı etki eden sürtünme kuvveti ve L'yi etki eden sürtünme kuvvetinin toplamı kadar. Cismin hareket edilmesi için arkadaşlar biz ya G M'yi arttırmalıyız ya da F K ve F L'den birisini azaltması. Tabii ikisini azaltabiliriz, fark etmez. Şimdi buna göre öncüllerimize bakalım. Birinci öncülde M cisminin kütlesini arttırmak diyor. M'nin kütlesi artarsa arkadaşlar M'nin ağırlığı da artar. Zaten M'nin ağırlığını arttırmak bizim şartlarımızdan bir tanesiydi. Birinci öncül doğru oldu bu durumda. İkiye bakalım. K cisminin kütlesini azaltmak diyor. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. F K dediğim şey burada K'ya etki eden sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinde şöyle bulunuyorduk. K çarpı N şeklinde. Biz yatay düzlemde olduğumuz için N yerine ne yazıyorduk? K M G yazıyorduk, yani cismin ağırlığı. Burada K cisminin kütlesini azaltmak dediğinde M değeri azaldığında arkadaşlar K'yı etki eden sürtünme kuvveti de azalmış oluyor. Yani K'ya etki eden sürtünme kuvveti azalırsa cismimiz hareket edebilir. Cisimler dengede tutulurken K'yı alıp L'nin üzerine koymak. Şimdi arkadaşlar biz burada K'yı alıp L'nin üzerine koyduğumuz zaman iki tane ayrı olan F K ve F L e, sürtünme kuvvetleri artık tek bir seferde toplanacak. Yalnız buradaki sürtünme kuvvetleri ilk durumdakinin toplamı kadar olacak zaten. Yani burada herhangi bir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. Bu durumda cevabımız bir ya da iki olmalı. Şekildeki yatay düzlemin K noktasında durmakta olan cisme yatay F kuvveti N noktasına kadar uygulanıyor. Cisim K L arasında hızlanan, L M arasında sabit hızlı, M N arasında hızlanan hareket yapıyor. Cismin L, M, N noktalarındaki hızları sırasıyla V L, V M, V N olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi burada hareketlimiz ilk başta hızlanıyor. Hızını V'ye kadar çıkartmış olsun. Sonra L M aralığını sabit hızla geçiyor. Yani buradaki hızı da yine V kadar olmalı arkadaşlar. M N arasında ise tekrardan hızlanan hareket yaptığını söylüyor. Yani burada da yine iki V hızına çıkmış olsun. Tabii ki buradaki verdiğim değerler farazi değerler. Ben kafamdan atıyorum bu değerleri. Buna göre hangisi gibi olabilir demiş bunlar arasındaki ilişki. L'deki hızını biz V dedik. M'deki hızına da V dedik arkadaşlar. N noktasındaki hızına ise iki V dedik. Bu durumda sıralarsak V N büyüktür V L, o da eşittir V M olmalı. Cevabımız D seçeneği. Şekildeki sürtünmesiz yolun T noktasından serbest bırakılan Y cisminin R noktasından geçme hızı V'dir. Y cismi T noktasından serbest bırakıldığı anda X cismi de K'dan V büyüklüğündeki hızla V büyüklüğündeki sabit hızla harekete geçiyor. Buna göre cisimler nerede karşılaşırlar? E, noktalar arası uzaklıklar eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar cismimizin buradan buraya gelene kadar şuraya geldiğindeki hızının V olduğunu söylüyor. Şu her bir yolumuza şöyle biz x x dersek hemen buradan ben bir tane bu cismimizin hız zaman grafiğini çiziyorum. Y cismimiz buradan şuraya şöyle T sürede gelsin ve hızı gelene kadar buraya V kadar olsun. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız bizim R noktasına gelene kadar iki kadar yol aldı. Yani burada grafiğin altında kalan alan iki x'i verecek. Hemen hesaplayalım burayı. V çarpı T bölü iki eşittir iki x olmalı. Bu durumda V çarpı T'nin arkadaşlar dört x olması gerekiyor. Şimdi o zaman Y cismimiz R noktasına gelene kadar X cismimiz dört birim ilerlemeli. bir, iki, üç, dört. Bakın o da buraya kadar gelmiş oldu. Bundan sonra artık ikisi de aynı hızla, sabit hızla geçecekleri için iki cisim arkadaşlar P, N, P ve R arasında ve tam orta noktada karşılaşacaklardır. Sürtünmeli yatay düzlemlerde düzlemlere aynı anda giren K ve L cisimlerinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bize burada arkadaşlar hız zaman grafiğini vermiş K ve L cisimlerine ait. Buna göre çıkarımlarımıza bakalım. Birinci öncülde K'nın ivmesinin büyüklüğü L'ninkinden küçüktür demiş. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ivme hız değişimi bölü zamandı. K'nın ivmesini bulduğumuzda hızı eksi üç V kadar değişiyor iki T zamanda. L'ninkini bulduğumuzda ise hızı eksi iki V kadar değişiyor T kadar zamanda. Yani biz buna üç bölü iki A dersek arkadaşlar bu da iki A olacaktır. Dolayısıyla K'nın ivmesinin büyüklüğü L'nin ivmesinden küçük olacaktır. Bu öncülümüz doğru oldu. Gelelim ikinci öncüle arkadaşlar. K duruncaya kadar L'den daha çok yol almıştır. Hız zaman grafiğinde neydi? Grafiğin altındaki alan, grafiğin altındaki alan yer değişikliğini veriyordu. Şimdi o zaman hemen bakalım arkadaşlar. Şu pembeyle taradığım bölge, bakın pembeyle taradığım bölge sevgili gençler şurası. Ee, L'nin aldığı yol. Burada şöyle şeyle çizeyim. Çizgi çizgi göstereyim. Yeşille taradığımız bölge ise arkadaşlar K'nın aldığı yol. Görüldüğü üzere yeşille taradığımız bölge pembeyle kapsadığı için yani K'nın yapmış olduğu yer değişikliği L'nin yapmış olduğundan daha büyük ya da aldığı yol L'ninkinden daha fazla. O yüzden ikinci öncülümüz doğru oldu. üçe bakalım arkadaşlar. K'yı etkileyen sürtünme kuvveti L'ninkine eşittir. Sürtünme kuvvetini biz nasıl bulabiliriz?
şöyle K N ile bulabiliriz. Biz burada K'yı bilmiyoruz arkadaşlar. Tepki kuvvetinde yatay düzlem olduğu için şöyle M G şeklinde yazmamız lazım. M'i de bilmiyoruz. Buradan bulamayız. Bir de nasıl bulabiliriz biz sürtünme kuvvetini? Burada arkadaşlar tek sürtünme kuvveti etki ettiği için F eşittir M A'dan da bulabiliriz. Şimdi biz buradaki durumda A'yı biliyoruz, tamam, ama kütleyi bilmediğimiz için sürtünme kuvvetleri hakkında bir yorum yapmamız mümkün değil. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacaktır. Şekildeki sürtünmesiz düzenekte cisimler ok yönünde sabit hızlarla hızlı hareket yapmaktadırlar. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar cismimiz eğer sabit hızla hareket yapıyorsa ne dememiz gerekiyor? Bu cisimlere etki eden net kuvvetimiz sıfırdır demeliyiz. Çünkü net kuvvet sıfır olduğunda iki tane durum vardı arkadaşlar. Cisim ya sabit hızla hareket yapıyordur ya da başlangıçta duruyorsa durmaya devam ediyordur şeklindeydi. Buna göre hemen kuvvetlerimizi gösterirsek şurada X cismimizin ağırlığı var. Burada Y cismimizin ağırlığı var arkadaşlar. Burada da Z cismimizin ağırlığı var. Fark ettiysek Y cismimiz şöyle eğik bir düzleme konulmuş. Dolayısıyla buraya doğru olan bize bileşen lazım. O da ağırlığının sinüs bileşeni. Şimdi e, bu makarayı sola çevirenler sağa çevirenlere eşit olmalı ki F net eşittir sıfır olsun. Yani X'in ağırlığı artı Y'nin ağırlığının sinüs bileşeni eşit olmalı arkadaşlar Z'nin ağırlığına. Bu durumda kesin olarak bileceğimiz tek şey Z'nin ağırlığı X'in ağırlığından büyüktür ifadesi. Şunu kesin olarak söyleyemiyoruz. Z'nin ağırlığı Y'ninkinden büyüktür diyemiyoruz. Çünkü yanında burada sinüs alfa ifadesi var. Sinüs alfayı bilmediğimiz için, burada alfa değerini bilmediğimiz için yorum yapamıyoruz. Yani hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X'in kütlesi Y'ninkinden küçüktür. Bilmiyorum. Z'nin kütlesi X'inkinden büyüktür. Evet, kesinlikle doğru. Y'nin kütlesi Z'ninkinden küçüktür. Bunu da bilemiyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki oluyor arkadaşlar. Yatay düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli bir cisme etki eden kuvvetin cisme kazandırdığı ivmeye bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimle yüzey arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi bize burada arkadaşlar bir kuvvet ivme grafiği verilmiş. Fark ettiyseniz bakın şu noktaya gelene kadar cismimizi biz hareket ettirememişiz. Demek ki bu noktaya kadar arkadaşlar cisme etki eden kuvvet sürtünme kuvvetinden küçük olmuş. Çünkü kuvvet sürtünme kuvvetinden küçükse cisim hareket etmezdi arkadaşlar. Biliyoruz bunu zaten. Yani buradaki değerimiz arkadaşlar bizim aslında sürtünme kuvvetimizin değeri. Hemen biz bildiğimiz o meşhur denklemimizi yazarsak F eşittir M A'yı.
Şöyle gösterelim bak, hatta çizerek de gösterebiliriz. Şöyle bu tarafa doğru on altı Newton'luk bir kuvvet etki etmiş. Bu tarafa doğru şöyle bir sürtünme kuvvetimiz var. Yazalım o zaman. on altı eksi F sürtünme eşittir cismimizin kütlesi iki kilogram çarpı on altı Newton etki ettiğinde ivmemizde arkadaşlar bakın grafikte verdiği üzere beş. Hemen düzenlersek on altı eksi F sürtünme eşittir on. Bu durumda F sürtünme eşittir altı Newton olacaktır. Cevabımız da E seçeneği oluyor. Şekildeki sürtünmesiz düzenekte ok yönünde hareket eden cisimlerin ivmesi A eşittir G bölü üç olduğuna göre X cisminin kütlesi kaç M'dir demiş. Hemen kuvvetlerimizi gösterelim arkadaşlar. Şöyle şu cismimizin bir ağırlığı var. M X G olsun. Bu tarafa doğru da sinüs bileşeni var. Yani M X G bölü iki. Şurada da şunun bir ağırlığı var. M G olsun. E, bu üçüncü cismimizin de bir ağırlığı var ama bunun ağırlığının e, kuvvete herhangi bir etkisi yok. Tekrardan yazarsak F net eşittir M toplam çarpı A sistem. Şimdi net kuvvetimizi yazıyorum. M X G bölü iki eksi M G eşittir toplam kütlemiz bir iki M burada var arkadaşlar. Artı bir de X'imizin kütlesi var. Çarpı ivmemiz de G bölü üç. Hemen buraları düzenlersek şuradan e, mesela G parantezini aldığımızda buradaki G'lerin hepsi birbirini götürüyor arkadaşlar. Ne kaldı bu durumda? M X bölü iki eksi M eşittir iki M artı M X bölü üç. Hemen bu üçü de bu tarafa attığımızda üç bölü iki M X eksi M eşittir iki M artı M X. Tabii şurası üç M olacak çarptığımızda. Hemen M X'leri bir tarafa topladığımızda M X bölü iki eşittir beş M. Buradan da arkadaşlar X'imizin kütlesini on M buluyoruz. Cevabımız C seçeneği. iki kilogram ve üç kilogramlık iki cisimle kurulan sürtünmesi önemsiz sistemler eğik düzlemde şekillerdeki gibi hareket ettirildiğinde iplerdeki gerilme kuvvetleri oranı T bir bölü T iki kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar şuradan cisimlerimizin ağırlıklarını gösterelim. Bu yirmi Newton, bu otuz Newton. Şuralar lazım bana. Sin otuz yedi sıfır altı, yirmi kere sıfır altı on iki yapıyor. otuz kere sıfır altı da on sekiz yapıyor. Şimdi birinci sistemimizde çizersek arkadaşlar, tabii neyi kullanacaktık biz yine? F net eşittir M toplam çarpı A sistem. Şimdi yukarı doğru kırk Newton çekiyor. Aşağı doğru on sekiz var. Aşağı doğru on iki var. Bunları çıkarttım. Eşittir toplam kütlem iki artı üç çarpı şöyle A bir diyelim. İşlemimizi yaptığımızda arkadaşlar burası on sekiz on iki daha otuz yapıyor. kırk eksi otuz da on yapıyor. on eşittir beş tane A bir. Bu durumda A birin değeri iki metre bölü saniye kare çıktı. Hemen burada arkadaşlar T biri bulalım.
Şöyle çizeyim basitçe. Şöyle T bir diyorum. Bu tarafa on iki diyorum. T bir eksi on iki eşittir iki çarpı ikiden T biri biz buradan arkadaşlar on altı Newton bulduk. Gelelim şimdi sevgili arkadaşlar bir de aynı işlemlerimizi ikinci şekil için yapmaya. Şöyle otuz Newton, şurası on sekiz yapıyordu. Şu yirmi Newton, burası yine sin otuz yediden on iki yapıyor. İkinci sistemimizde ise sevgili gençler ne diyeceğiz biz? on artı on sekiz artı on iki. Hepsi aşağı doğru olduğu için topladım. Eşittir iki artı üç çarpı A iki. Buradan hesapladığımızda kırk eşittir beş tane A iki ve A iki eşittir sekiz metre bölü saniye kare geldi. Şimdi gelelim e, şunu çizmeye, T iki bulmaya. Ben yine iki kilogramdan gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle T iki, bir de aşağı doğru on ikisi vardı. T iki artı on iki eşittir iki çarpı sekiz. Buradan T iki artı on ikimiz on altı ve T ikinin değeri de arkadaşlar dört Newton çıktı. Sevgili gençler bizden T bir bölü T iki istiyordu. T birimiz on altı, T ikimiz dört. Oranladığımızda cevabımız dört olacaktır. Şekildeki sürtünmesiz düzenek serbest bırakıldığında ok yönünde hızlanan hareket yapıyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakalım. Hemen ağırlıklarını gösterelim. Şunun ağırlığı G L, bunun ağırlığı G K diyelim arkadaşlar. Bunun ağırlığına da G M diyelim. Ok yönünde hızlı hareket yapıyorsa G M arkadaşlar K'nın ve L'nin ağırlıkları toplamından büyük olmalı. Yani şöyle diyebiliriz. M'nin ağırlığı K'nın ağırlığından büyük. M'nin ağırlığı L'nin ağırlığından büyük. Buna göre M'nin kütlesi K'nınkinden büyüktür ifadesi doğru oldu. K'nın kütlesi L'ninkine eşittir ifadesini ise biz ne yapıyoruz? Bilemiyoruz. Çünkü K ve L arasında bir bağıntı bulamadık arkadaşlar. Gelelim üçüncüye. K ile L arasındaki ip koparsa demiş. İpi koparttık burada. K serbest düşme yapar diyor. Şimdi ok yönünde hızlı hareket yaptıklarına göre arkadaşlar K ve L bu durumda yukarı doğru hızlı hareket yapıyorlar. K yukarı doğru hızlı hareket yaparken şöyle ivmelenirken ip birden koptuğunda şöyle yukarı doğru bir hız değeri var. İp koparsa arkadaşlar ne yapacaktır? Öncelikle yukarı doğru yavaşlayan hareket yapacaktır. Sonrasında arkadaşlar serbest düşme yapacaktır. İp kesildiği gibi serbest düşme yapmayacaktır yani. Üçüncü öncülümüz hatalı oldu. Bu durumda bize kesinlikle doğruyu soruyordu. Cevabımız yalnız bir olmalı.
Sürtünmesiz eğik düzlemdeki iki kilogram kütleli cisme F kuvveti yatay olarak uygulandığında cisim sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Eğer bizim hızımız sabit ise cisme etki eden net kuvvetimiz sıfır olmalıydı. Şimdi bu cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Şöyle aşağı doğru cismimizin ağırlığı var. Şu tarafa doğru sinüs otuz yedisi vardı. Yani yirmi çarpı sıfır nokta altıdan burası arkadaşlar on iki Newton geliyor. Buraya böyle yere paralel olarak F kuvveti etki ettiğini söylüyor arkadaşlar. Biz hemen bunu şöyle bileşenine ayırdığımız zaman farklı bir renkte göstereyim. Şurası işte F üssü diyelim biz buna. Buradaki F üssü değerimiz bizim on ikiye eşit olması gerekiyor ki cismimiz sabit hızla hareket yapabilsin. E fark ettiyseniz de şurası otuz yedi derece olduğuna göre yani ben bu F üssünü yazarken ne demem gerekiyor? F çarpı kosinüs otuz yedi eşittir on iki demeliyim. F çarpı kos otuz yedimiz de sıfır nokta sekizdi. Eşittir on iki. Bu durumda F eşittir on iki bölü ne yaptı? sıfır nokta sekiz. Onu da şöyle yazdım ki kolay yapalım diye. on bölü sekiz şeklinde. Hemen şöyle arkadaşlar dörde bölelim. Burada iki kalsın. dörde bölelim. üç kalsın. Bu durumda F'nin değeri otuz bölü ikiden kaç yapacaktır? on beş Newton yapacaktır sevgili arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisme yatay F kuvveti T süre uygulandığında cisim x bir yolunu alıyor. Bu cisme iki F kuvveti iki T süre uygulandığında ise cisim x iki yolunu alıyor. Buna göre x bir bölü x iki nedir demiş. Şimdi hemen göstermeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle bir kuvvetimiz var. Cismimiz var. M kütleli olsun. Buna F kuvveti etki ediyor. Bir de yine aynı cismimize arkadaşlar iki F kuvveti etki ediyor. Birincisinde F kuvveti etki ederken bu cismin ivmesi A kadar olursa, ikincisinde F, iki F kuvveti etki ettiğinde bu cismimizin ivmesi iki A kadar olmalı. Bu durumda biz bu cisimlere ait şöyle hız zaman grafiği çizersek arkadaşlar basitçe, birinci duruma ait mesela T sürede hızını işte V kadar arttırdığını varsayalım. İkincisini çizdiğimizde ise arkadaşlar hareketimiz bu durumda T sürede hızını iki V yapacaktır. Ama iki T sürede hızını ne yapacak? Şöyle çizdiğimizde arkadaşlar bu durumda dört V yükseltmiş olacak. Şimdi bize diyor ki burası x bir, burası da x iki. Hemen bulalım arkadaşlar. x birimiz V çarpı T bölü iki yapıyor. x ikimiz ise arkadaşlar dört V çarpı iki T bölü iki yapıyor. Bizden bunların oranını istiyordu. Hemen şöyle oranlayalım arkadaşlar. Ve aynı olanları eleyelim. Mesela buradan V'yi, V'yi, T'yi, T'yi eledim. Hatta şu ikileri de eledim. Fark ettiysek yukarıda bir kaldı. Aşağıda ise sekiz kaldı. Yani cevabımız bir bölü sekiz olmalıdır.
Sürtünmeli eğik düzlem üzerindeki iki kilogram kütleli X cismi sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre X cismini etkileyen sürtünme kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi tekrardan söyleyelim. Eğer hızımız sabitse cismimize etki eden net kuvvetimiz sıfır oluyordu. Bu durumda ağırlıkları gösterdiğimizde şu cismimizin ağırlığı on Newton yapıyor. Bu cismimizin ağırlığı yirmi Newton yapıyor. Şu bileşeni bulduğumuzda arkadaşlar yirmi çarpı sıfır nokta altıdan on iki Newton geldi. Şimdi net kuvvetin sıfır olması için şöyle on iki çekiyor. Bu tarafa da on iki çekmesi lazım. Burada on var. Demek ki bir de arkadaşlar bu tarafa doğru ne olması gerekiyor? Şöyle bir sürtünme kuvvetimiz olması lazım. Yani yazarsak F eşittir sıfır dersek on iki eksi F sürtünme eksi on eşittir sıfır olmalı. Bu durumda cismimize etki eden sürtünme kuvvetimiz iki Newton çıkıyor arkadaşlar. Şekildeki sistemde yalnız yatay düzlem sürtünmeli olup sürtünme katsayısı K eşittir sıfır nokta beştir. Cisimler F kuvvetinin etkisinde sabit hızla hareket ettiğine göre F kuvveti kaç M G'dir demiş. Şimdi hemen arkadaşlar şuradaki ip gerilmemize T diyelim. Bu ipteki gerilme T ise bu ipteki gerilme T olacaktır. Bize cisimlerin sabit hızla gittiğini söylüyor. Tekrar hatırlayalım. Eğer hız sabitse arkadaşlar cisimlere etki eden net kuvvet sıfır olmalı. Yani sağa çekenler sola çekenler eşit olmalı. Bu durumda üstteki cismimize bakarsak sadece buna bakıyorum. Şöyle. Sağa doğru F çekiyor, sola doğru ip çekiyor. Bu durumda F eşittir T olmalı. Birinci çıkaracağımız şey bu. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar iki M. Bu tarafa doğru T çekerken bu tarafa doğru çeken ne olmalı bu durumda? Sürtünme kuvveti olmalı. Yani sürtünme kuvvetimizin değeri de yine T cisminin, T ipinin gerilmesine eşit olmalı arkadaşlar. Bizden burada F istiyor. Yani F istediğine göre F T'ye eşitti. T de F sürtünme eşitti. Aslında bizden sürtünme kuvvetinin değerini istiyor. Hemen bulalım arkadaşlar. Sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunuyordu. Hemen buradan gösterecek olursak şunun ağırlığı var iki M G. Bir de üsttekinin ağırlığı var arkadaşlar, yere etki eden M G. Dolayısıyla yerin de tepkisi yani ne olacaktır? üç M G olacaktır. Yazacak olursak K buradan sıfır nokta beşti. Tepki kuvvetimiz de üç M G çıktı. Bu durumda arkadaşlar sürtünme kuvvetimizin değeri üç bölü iki M G oluyor. E, sürtünme kuvvetimiz F eşit olduğu için F'in de değeri yine üç bölü iki M G kadar oluyor arkadaşlar.
Sürtünmeli yatay düzlemde duran cisme yatay doğrultuda uygulanan kuvvetin ivmeye bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır demiş. Daha önce buna benzer bir soru çözdük. E, orada direkt sürtünme kuvvetini soruyordu. Burada sürtünme katsayısını soruyor. Şimdi arkadaşlar fark ettiysek yine cismimize dört Newton'luk kuvvet uygulanana kadar cismimiz harekete geçmemiş. Yani burada vermiş olduğu değer aslında bizim sürtünme kuvveti değerimiz. Çünkü kuvvetimizin değeri sürtünme kuvvetinden düşük olunca ne oluyor cisim? Hareket etmiyordu. Ne zaman ki büyük olmaya başlıyor o zaman arkadaşlar cismimiz hareket ediyor. Şimdi çizdiğimizde ise bunu şu tarafa şöyle bir F'imiz var on Newton. Terse doğru bir şöyle sürtünme kuvvetimiz var dört Newton ve cismimizin ivmesinin ise bu durumda üç olduğunu buluyoruz. E, hemen o zaman kütlemizi bulalım arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Tabii ki F net eşittir M A yazmamız gerekiyor. Yazalım. on eksi dört eşittir M çarpı üç. Buradan üç M altı ve M de burada arkadaşlar iki kilogram geldi. Bize sürtünme katsayısını soruyordu. O zaman hemen sürtünme kuvvetinin formülünü hatırlayalım. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı N şeklinde bulunuyordu. Burada yatay düzlem olduğu için N yerine direkt cismimizin ağırlığını yazabiliriz. Sürtünme kuvvetimiz dört. K'yı bilmiyoruz. Kütlemiz iki. G yer çekimimiz de on kadardı. Bu durumda K'nın değeri arkadaşlar dört bölü yirmi geldi. Tabii ki bunları biz böyle sadeleştirdiğimiz zaman dörde böldük bir, dörde böldük beş. Demek ki K'nın değeri bir bölü beş olacaktır. İlk videomuzdaki soruları bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.